Herkese merhaba arkadaşlar. Problemler kampının 15. gününde yani bilet kuyruğu sorularındayız. Bilet kuyruğu olarak yorumlamayın. Fırına gittiniz bir ekmek kuyruğu da olabilir bu, tamam mı? Bununla ilgili bir hamle yapacağız. Şimdi iki durum var. Ya bir kişiden bahseder ya da iki kişiden bahseder. Bir kişiden bahsettiği ile ilgili bir hamleyi göstereyim. Sonra diğerinde birazdan geçelim. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Diyelim ki elimizde Osman diye bir arkadaşımız var. Osman dedi ki bize baştan bu 5. sırada, sondan ise 8. sırada olsun. Böyle bir işlem yapmak istiyorum ben. Gelin bunu bir göstereyim önce mantığını. Şimdi baştan ve sondan derse diyelim ki şuradan başladım. Birinci sırada bu olsun. Bir arkadaşımız olsun. Şimdi baştan 5. sırada diyor. İkinci sırada başka biri, 3 başka, 4 başka. 5. sıraya geldim. Osman şurada ekmek bekliyor ya da bilet alacak, bileti bekliyor. Sondan da 8. sıradaymış. O zaman sondan başlarım. Bak sondan birinci burasıdır, tamam mı? 1, 2, 3, 8'e geleceğim. 4, 5, 6, 7. Zaten Osman da 8. sırada burada değil mi? Şimdi arkadaşlar nasıl yaparım? Bilet kuyruğunda kaç kişi vardır diye sorar zaten size. Şimdi şurada kaç kişi vardı? 4 kişi değil mi? Osman'ın önünde 4 kişi var. Sondan 8. olduğu zaman da gerisinde kaç kişi kaldı o zaman? 7 kişi kaldı değil mi? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de Osman'ın kendisi var arkadaşlar. Peki toplam kaç kişi oldu bu? 4 artı 1 artı 7 değil mi? Yani şuradan 5 geliyor. 7 de buradan gelir. Toplamda 12 kişi vardır desin. Bu mantık. Buradan mantık üzerinden soruları çözebilirsin, tamam mı? Bunun bir de hani kitaplarda olan bir formülü var arkadaşlar. Şöyle dersin buna da kısacası. Baştan ve sondan olan sırayı toplarsın. Buradan 1 çıkarırsın. Bak 13 eksi 1. Kaç kişi varmış bilet kuyruğunda? 12 kişi varmış diye söyler. Bu kısa yolu. Bu da mantıksal yolu. İkisinden de cevaba ulaşabilirsin. Tek kişi dediği zaman bunu bu şekilde yapıyoruz. Tamam mı? Şimdi tek kişi olursa böyle. İki kişi olursa da başka bir hamle yapacağız. Hatta başka bir hamle dediğim başka iki hamle daha yapacağız. Şimdi önce basit olan bir versiyonu anlatayım size. Mantığını bir anlatalım. Şimdi Ali ve Ayşe olsun bunlar ya da Ali ile Merve olsun hadi. Ali ile Merve'den bahsedelim. Ali baştan 11. sırada. Merve de sondan 20. sırada olsun. Ve bunların arasında da 3 kişi olsun arkadaşlar. Şimdi burayı belirleyelim gelin. Şimdi bir bilet kuyruğuna sokacak olursam bunları. Ali'den başladım. Baştan 11. sıradaysa şuraya geldi diyelim ki. Ali burada. Şu an şurada kaç kişi var? 11 kişi var. Merve de sondan 20. sıradaymış. O da şurada olsun. Merve'yi buraya koydum. Şu an kaç kişi oldu peki burada? 20. sırada dedik ya. O zaman burada da kaç kişi vardır? 20 kişi vardır. Peki şu arada kaç kişi var demiştik? 3 kişi. Burada da 3 kişi olduğu zaman 3 de buradan eklersin. 11, 3 ve 20'nin toplamı kadar. Yani 31, 3 daha 34 tane kişi vardır bilet kuyruğunda dersin. Bunun mantığı böyle, tamam mı? Basit. Şimdi bunlar iç içe geçmişlerse eğer, iç içe geçenlerde de farklı bir versiyonla gideceğiz arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz. Yine baştan 11. sırada, Merve sondan 20. sırada, arada 3 kişi var.
Bu şekilde en az kaç kişi vardır derse işte soru değişiyor. En çok kaç kişi vardır kısmı bu. En az kaç kişi vardır kısmı da şöyle olacak. Şimdi ben bir bilet kuyruğunu dizdim. Bunlar iç içe geçmiş olabilir. Diyelim ki Ali burada. Ali burada. Tamam mı? Burada kaç kişi var şu an? 11 kişi var. Merve de sondan 20. ama burada kalmış olamaz. Yani olmamalı. En az dediği zaman şöyle diyeceksin. Merve burada bu tarafa geçmiştir diyeceksin. Böyle olacak. Burada da kaç kişi olacak? 20. Peki arada kaç kişi vardı? 3 kişi vardı dedik. Şimdi dikkatli bak buraya. Şimdi şuraya kadar 20 kişi, 11 kişi olduğunu biliyoruz değil mi? Buraya kadar 11 kişi var. Peki şuradaki kişi sayısına dikkat et. Şurayı bulursam zaten cevabı bulurum. Nereye kadar hesaplıyorum ben? Şuraya kadar zaten 11 kişi olduğunu biliyorum. Buradan sonra şurada kaç kişi var? Bak şimdi. Merve 20. sırada değil miydi? Şu Merve'nin kendisini sayma. O gitti. 1. 3 kişi de arada var. Değil mi? 4 etti. O da gitti. Bir de şurada Ali'nin kendisi var. Ali'yi hani bunları bu tarafa saydım çünkü bak bu bir kişi Merve burada. Ali burada. Aradaki 3 kişiyi de bunlardan çıkardığım zaman 1, 2, 5. 5 kişi gitti. O zaman şurada kaç kişi kalacaktır arkadaşlar? 15. O zaman 11 kişi burada. 15 kişi burada. 11 artı 15 eşittir 26. Demek ki bu arada kaç kişi varmış? 26. En az derse 26. En çok derse 34. Bunun da iki versiyonu bu şekilde olacaktır. Tamam mı? Şimdi bunlarla ilgili soruları da yarın çözmüş oluruz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.